Adam Team kanalının bir başka videosuna daha hoş geldiniz. Bugün gündemi değerlendireceğiz. Çünkü çok kritik bir haftaya giriyoruz Süper Lig'de. O yüzden gazete manşetlerine birlikte göz atalım istedim. Öncelikle Fanatik'le başlayalım. E, Fanatik tabii ki dev mücadeleye üç gün kaldı diyerek bugün e, manşetlerini atmış. Avcı varsa bulut yok. Erol Hoca'nın kurtuluş maçı tarzı yorumlar. Tabii avcı varsa bulut yok tarzı manşetleri e, basının müthiş kreatif e, yönleri açısından tanıdık geliyor yani. Yok işte bu İstanbul Büyükşehir Belediye vardı. İşte belediye çukur kazdı falan diyordu e, işte takımlar ona yenilince. Yani Başakşehir'in eski adı. Şimdi aynı e, komiklikleri yapmaya devam ediyorlar. E, tabii burada bir değerlendirelim. Şimdi avcı varsa bulut yok. Doğru. Çünkü Trabzonspor avcı geldiğinden bu yana sadece Galatasaray'a kaybetti ki Galatasaray maçında da e, özellikle Arda'nın çok ciddi bir e, şeyi vardı, eforu vardı ve e, Galatasaray zorlanarak da olsa almıştı o maçı. Şimdi tabii ki Avcı'nın bu serisi devam ediyor ve bence çok etkili oldu Trabzon'da. E, Trabzonspor'un özellikle oyun e, anlayışında çok ciddi bir değişiklik var. Öte yandan Erol Bulut'un da en sıkıntılı e, olduğu maç bence. Çünkü sezon başından bu yana bir oyun sistemi oturtamadığından bahsedildiği için Erol Hoca'nın gerçekten de bir kurtuluş maçı olabilir. Fakat burada bir şeye katılmıyorum. Erol Hoca'nın kurtuluş maçı mıdır? Fenerbahçe çok e, böyle iyi oyunlar oynamadan maç kazandı. Yani o yüzden bu maçı da kazanabilir. E, sonrasında bir daha problem yaşayabilir. O yüzden buna bir kurtuluş maçı olarak bakmak doğru mu? Bence o kadar da değil. Devam edelim. En kritik viraj olduğu yüzde yüz. Yani yine Bulut'un son şansı diye devam ediyor Fanatik ama burada tabii Mesut Özil e, merkeze konmuş. Mesut Özil'in de merkeze konmasının sebebi çok açık. Mesut Özil geldiğinde böyle bir anda Messi gibi falan bir fark yaratacağı beklendi. Ama e, Mesut'un aslında bu kadar da fark yaratamayacağı çok belli. E, çünkü Mesut e, uzun zamandır oynamıyor ve e, bir doksan dakikayı çıkartacak bir kondisyonda da değil. O yüzden e, Mesut konusunda ben e, yani öyle manşetlerin ortasına konulacak falan bir durum olduğunu düşünmüyorum. Bence önemli olan şey Fenerbahçe'nin cidden oyunuyla ilgili sıkıntıları. O yüzden burada da göster kendini Mesut Özil. Yani e, gösterecek bir noktada değil. E, devam edelim. Bir başka gazeteden Fotomaç. E, Yıldızlardan gol sözü e, diyor. Fener dışarıda coşuyor diyor. Bence bu ligde dışarısı içerisi diye bir kavram yok. Zaten bence Kadıköy'deki mağlubiyetlerde de bu etkili. Ee, yani diğer takımlar da öyle. Deplasmanda da çok iyi işler yapabiliyorsunuz. Ee, işte içeride de farklı olabiliyor. Çünkü seyirci yok. Yani bu sadece bir statta oynanan bir maç. Sonuç olarak e, Fener'in dışarıda coştuğunu falan da söyleyemeyiz. Bence önemli olan şey e, istatistik olarak baktığın zaman e, işte öyle denk geldi. İçerideki maçlarda yeniliyor. Ama e, Bu maçın bence daha önemli yanı Trabzonspor'un ön hattının çok daha başarılı olması. O yüzden ben özellikle Trabzon'da e, eksikler de yok. E, daha etkili bir hücum bekliyorum. E, Fenerbahçe tarafında tabii ki yine sıkıntılar olacaktır benim görüşüme göre. E, Gustavo'nun sakatlığının devam ettiği haberleri tabii ki endişe verici Fenerbahçe açısından. Trabzon açısından da şöyle bir durum var. Geçen hafta o kadar eksiğe rağmen tüm eksiklikler geri dönüyor şu anda. O yüzden e, Trabzonspor bir de Gustavo'suz bir Fener yakaladığında e, ciddi derecede e, avantajlı olacaktır bu maçta. E, yani İrfan Can'ın hazır olduğu söyleniyor ama orada da yine bir Mesut Özil e, şeyi olabilir burada. Efekti olabilir. Yani Mesut Özil tarafı nasıl orada bir beklenti varsa şu an İrfan Can'dan da var. O yüzden İrfan Can konusu tamamen e, şey e, yani e, ne olacağı belli olmayan bir şey. Yani İrfan Can oyuna girip düzel değiştirebilir. Bir anda farklı bir noktaya da götürebilir. Hiçbir şey yapmayabilir. Ee, eleştirilen sistem deplasmanlarda işliyor gibi bir şey yapmış. Kanarya'nın kozu Bulut. Yani tabii basın çok enteresan bizim ülkemizde. Yani Kanarya'nın kozu Bulut deniliyor. Bütün hafta boyunca da Erol Bulut istifaya çağrılıyor televizyonlarda. O yüzden tabii bunu anlamak mümkün değil. Ee, yani sistem deplasmanda işliyor. Hangi sistem nerede işliyor? Yani hangi deplasmanda işliyor bir de yani, yani deplasman maçı kazanınca sistemin işlediği mi anlaşılıyor? Hayır. Kötü oyunla futbolda kazanılabiliyor. Yani o kadar basit. Ee, tabii burada Ali Koç'un işte oyuncularla görüştüğü söyleniyor falan ama ben bunların çok kısa vadede bir etki yaratacağını zannetmiyorum. Tabii Avcı'nın takımı yeniden diriltmesi kesinlikle doğru bir manşet. Çünkü Avcı takımı gerçekten yeniden diriltti. Trabzonspor çok kötü durumdaydı. Şimdi de yakaladığı seri biliyorsunuz ligde en iyisi. Yani son zamanlarda yakalanan en iyi serilerden bahsediyoruz. Burada da bir teknik direktör e, şeyi var, farkı var. Geçelim e, Hürriyet'e. Hürriyet Erol Bulut'un en zor sınavı demiş. Doğru bir manşet. Çünkü e, yani kader maçına çıkması şöyle önemli. üç hafta önce liderdi, şimdi ise kader maçına çıkıyor. Yine burada eleştirilen şeyi hatırlayalım. Fenerbahçe oyunuyla e, ön plana çıkmıyor. <laughs> O yüzden de e, tam Arda Turan gibi oldu. Hani adamlığıyla ön plana çıkıyor. Hayır. E, biraz maçın gidişatına göre kazandı bazı maçları ve şu anda onun sıkıntılarını çekiyor. Yani aslında en büyük zarar takımlara bence bu. Yani sistemsiz oynadığınız bir noktada kazanmaya devam ediyorsanız sonucu daima böyle oluyor. Çünkü bir noktada patlıyor sizin e, işleriniz. Doğru sistemi oturtmadığınız zaman da işte üç hafta önce lider olursun, şimdi de kader maçına çıkarsın. Bu doğru bir manşet o yüzden.
Bunu da katılıyorum. Avcı Trabzonspor'u zaten tekrar diriltti diyor. Doğru da söyleniyor. Geçelim. Ee, bilindik bir takım manşeti atmış Milliyet Spor. Niye demiş bunu? Bu sezon Sarı Lacivertli ekibin oyununu artık ezberleyen ve rahatça önlem alan tüm takımların hocaları her karşılaşma sonrası ne oynayacağını biliyorduk diyor. İşte burada Erol Bulut'un yine sistemsizliğinden bahsedilmiş. Burada da hocaları işte, e, söylemişler. İsmail Kartal, Hamza Hamzaoğlu, Sergen Yalçın, Sumudica, e, işte Fatih Terim, Aykut Kocaman, Ünal Karaman. Aslında çok güzel bir, e, şey. Yani benzetme, çünkü buradaki tüm hocalar dikkat ediyorsanız biraz Süper Lig'i bilen, hatta Fenerbahçe'yi de iyi bilen hocalar. O yüzden de burada önlem alındığı zaman gerçekten de Fenerbahçe'ye karşı başarılı sonuçlar elde edilebildiğini anlıyoruz. Yani bu ne demek? Ee, Erol Bulut'un aslında çok ciddi de farklar yaratmadığını buradan görüyoruz. Ee, bu da tabii Trabzon maçında, e, sıkıntı yaratacak. Enteresandır Türk, e, basınının, spor basınının mükemmel, e, istihbarat şeyi. Daha demin Gustavo'dan kötü haber manşetiydi. Şimdi Gustavo'dan iyi haber manşeti görüyoruz. Yani burada tamamen bir bilgi kirliliği olduğunu bize gösteriyor. Yani Gustavo konusunu maç saati belli olacak gibi bir klişeyle kapatabiliriz. Burada tabii Mesut Özil, e, zamanı diye manşet atmışlar. Ben bu konuda yorumum belli. Mesut Özil zamanı diye bir şey yok bence. Mesut Özil, İrfan Can gibi oyuncular, e, Trabzon maçında ya fark yaratır ya yaratmaz. Ama öyle çok ciddi bir, e, şey, e, beklememek lazım etki. Tabi burada yine enteresan. <laughs> İrfan Can döndü, Gustavo hazır değil, e, noktası. Bilmiyorum Gustavo konusunda basın niye bu kadar kafası karışık. E, tabii ki Trabzon cephesinde de e, Nwakaeme'nin açıklamaları. Yani Nwakaeme'den beklenti çok yüksek Trabzonspor'da. Çünkü çok etkili bir oyuncu. Aynı zamanda derbide gol atacağım ve biz kazanacağız dediği iddia ediliyor. O yüzden e, işte şeylerde, idmanlarda gol çalıştılar gibi manşetler var. Trabzonspor'un ben cidden etkili bir atak oyunu oynayacağını düşünüyorum. Trabzonspor'un bana kalırsa e, hani eksikliklerinin de giderilmesiyle daha iyi bir oyun yapısı olduğu bir gerçek. O yüzden Trabzonspor e, çok etkili bir oyun oynayacağı yüzde yüz. Avcı takımı diriltti yazmışlar ki kesin doğru. E, devam edelim. Burada şimdi bir başka gazetemiz var.
Bu da Sabah gazetesi. Şimdi burada e, Sabah gazetesinin tabii hakem atamalarına ilişkin bir şeyi var. E, hakem atamaları ile ilgili bazı tartışmalar yapıldı Twitter'da son zamanlarda. Tabii ne düşünüyorsunuz siz de yorumlara yazın ama Yaşar Kemal Uğurlu e, bu maçta işte e, Fener yanlısı olacak gibi böyle e, şeyler var, iddialar var. M H K'nin bu e, kararı da biraz eleştiriliyor açıkçası ama ben hakemin çok etkili olabileceğini şöyle düşünmüyorum. Ee, doğru oyun oynanırsa, özellikle yani Trabzon her zaman oynadığı oyunu e, sahaya yansıtırsa ben Fenerbahçe'nin özellikle bu sistemsizlikte çok ciddi zorlanacağını düşünüyorum. Yani hakem hani çok farklı işler yapar mı bilmiyorum ama bir skandal olur yaparsa da. Ama onun dışında bir normal akışta hakem hatalarının da olduğu normal bir akışta Trabzonspor'u daha şey görüyorum. Yani Nwakaeme ve Bakasetas Fenerbahçe'ye bileniyor zaten. E, bana kalırsa e, yani doğru bir manşet bu da. Devam edelim. E, Beşiktaş'tan devam edelim bu sefer de. E, işte Ahmet Nur Çebi'nin yabancı hakem istedim çünkü hakemlere inancım yok e, tarzı bir açıklaması var. E, tabii her takımda şu anda bir hakemle ilgili bir e, tartışma oluyor. Yani ben de bu arada e, sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda bunu tartışabiliriz. Hakemlerle ilgili gerçekten her takımın sıkıntısının olması aslında beni de biraz bu yabancı hakem istedim e, cümleleri, ben bunlara katılıyorum. Çünkü bizim Türk hakemlerimizin ciddi derecede e, bir özgüven problemi de var içeride ve bu özgüven problemini de kullanan bir sürü güç olabilir. Yani o yüzlerinden okunuyor o hesap kitap olayı. Her takım için söylüyorum bunu. O yüzden de bu yabancı hakem konusu artık bir proje haline getirilip gerçekten farklı farklı maçlarda uygulanabilir. Böylece Türk hakemler de biraz e, rekabet içine girer. E, çünkü yabancıların olduğu yerde ya ben neyi daha kötü yapıyorum gibi bir sorgulama da yaratabilir bu. O yüzden bence e, önemli. Şimdi e, tekrardan e, manşetlerimize devam edelim. Galatasaray e, tarafına geçelim hızlıca. Galatasaray'da da tabii ki konuşulan konu Muhammed'in e, Galatasaray'daki e, işte olduğu, olmasının avantajı. Muhammed gerçekten de çok önemli bir e, oyuncu Galatasaray için. E, Mısırlı oyuncuların da Türkiye'den Avrupa'ya gitme e, rotası olarak, yani Avrupa e, hedefi olan Mısırlı futbolcular Türkiye'ye uğrayıp Avrupa'ya gidebilir diye Mustafa Muhammed'in de bu motivasyonla oynadığını belirtiyorlar ki ben buna hak veriyorum. Çünkü Mustafa Muhammed bence de o yani daha Avrupa'ya yakın hissetmesiyle daha da fazla etkili olmak istiyor. Tabii e, üç yüzüncü lig maçına çıkan bir Muslera faktörü var ki Muslera'nın Galatasaray'ın son on yılında ne kadar şampiyonluk kazandırdığı çok açık. Yani Muslera bu herhalde ligde her defasında ne kadar kritik bir kaleci olduğunu e, bize gösteriyor. O yüzden çok önemli. Alex'in de bu arada yeni Malatyaspor'a e, gitme gibi bir durumu olduğu söyleniyor. O da çok enteresan. Alex'in çünkü Süper Lig'deki bir teknik direktörlük kariyerinin başlangıcı e, çok enteresan olabilir. E, yani oradan da Fenerbahçe'ye belki ileride geçer. O yüzden değişik bir şey ama şunu da hatırlamak lazım. Hagi konusu var. Galatasaray taraftarı iki bin beşte Hagi geldiğinde çok kötü bir sezon geçirdikten sonra Hagi ile ilgili de böyle bir sürü problem çıkmıştı. Yani çok sevdikleri bir oyuncu ama teknik direktörlükte başarısız olunca e, aslında taraftarla çok da iyi geçinemiyor. E, ve aynı sonuçlarda olmuyor. Yani teknik direktörlük farklı, oyunculuk farklı. O yüzden ben Alex konusunda çok emin değilim. Tabii Galatasaray'da Etebo'nun sırrından bahsediliyor. Ben Etebo konusunda da çok e, aynı fikirde değilim. Yani Etebo'nun çok çok etkili olduğunu e, inanmıyorum. Tayland'dan formayı kapan Etebo falan gibi bir e, şey var burada. Yazı var. Yani çok e, anlamlı değil. Yani Tayland'dan formayı kaptığı da bence yok. E, Tayland'ın çok yorulduğu bir gerçek. O yüzden e, Fatih Terim onu e, düşünüyor. Bir de bir Salih Uçan haberi koymuşlar. İşte Emre Kılınç gibi onu da Galatasaray'ın kadrosuna katacağıyla ilgili. Tabii ki bu farklı. Fatih Terim'in de kulakları tıkayın. E, işte kötü oyun oynadık ama işte biz böyle yeniyoruz tarzı. Burada da böyle bir şey dediğini de inanmıyorum. Yine bizim basınımızın hayal gücünün kuvvetini görüyoruz. Evet, devam edelim bir başka manşetten. Burada da Ömer Bayram'la ilgili. Şimdi Galatasaray'da tabii maç çok konuşulmuyor. Hani Fenerbahçe, Trabzon kadar. Ömer Bayram'ın e, işte sözleşmesi, Mustafa Muhammed'in etkisi, Muslera'nın üç yüzüncü maçı gibi e, manşetler e, atılmış. E, Ömer Bayram da Fatih Terim'in de sözleşme yenilemek istediği söyleni- söyleniyor ama yani ben bunu anlamlandıramıyorum. Çünkü Ömer Bayram'ın çok e, vasat bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. E, Ömer Bayram'ın yani bu kadar işte aman sözleşme yenileyelim gibi bir e, adam olduğu inancında değilim. İyi bir yedek olabilir belki ama yani ona bile şüphem var. Ve son olarak yine Galatasaray'la ilgili hedef çifte rekor demiş Sözcü gazetesi. Ee, eğer üç maçı daha kayıpsız atlatırsa Galatasaray'ın en, en üst üste en çok kazanan e, takım olacak diyor. Yani Beşiktaş'ın altmış bir yıllık ard arda maç kazanma rekoruna da göz dikmiş. on üç kere kazanmış Beşiktaş.
Manşetler bunlar. Ee, sizlere bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Arda Turan videolar serimiz gelmeye devam ediyor. Forma kazanma şansı var o videoda. Arda Turan videolar serisinde lütfen gidin yorum yapın. Sonra da biz o çekilişi yapacağız ve tuttuğunuz takımın formasını kazanma şansı yakalayacaksınız. Bu video için de yorumlara yazın. Bizim diğer videolarımızda da görebilirsiniz. Biz yorumlara cevap veriyoruz. Yorumları önemsiyoruz. Orada tartışıyoruz, muhabbet ediyoruz. O yüzden lütfen yorumlara da e, yazın ki böyle birlikte e, tartışalım bunları. Abone olmayı da unutmayın. Likelayın da onlar zaten e, sizden beklediğimiz, eğer beğeniyorsanız bizi, e, yapmanızı istediğimiz şeyler. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Adam Team kanalından hepinize sevgiler. Hoşça kalın.